Oluyorum. Oo.
Oy.
Oo, abi Flappies.
Baba taşıdı.
PBD o yalnız bir saniye AD mi gitsen acaba? Veya AD Jan'a mı kanka?
AD canı mı yapayım?
Kanka.
İstiyorsan verebilirim ya Skarner'ı.
AD Skarner mı yapsak?
Ben tank oynarım. Ben tankım iyi de.
Ben de tank oynuyorum. Benim tank oynamam lazım hatta.
AD canı oynamam lazım gibi hissettim.
Çerez Gragas'ı derler. Oktoberfest.
Karşı komp ne öyle oğlum? Ne yapacağız o kompa lan?
Oğlum Yone Yasuo ne ya?
Ne yapacağız onlara? Bir de Evelynn falan gelmiş.
Ben şey yapacağım ya.
Ben Conditioning Overgrowth gidiyorum.
<laughs> Oğlum şey
Vurdurtmayacağım.
Full scale oynuyorum.
vurdurtmayacak mısın? Göreceğiz, vurdurtacak mısın, vurdurtmayacak mısın? Hadi birlikte yani.
Yok yok. Aa şey alın, şey alın. Exhaust alın.
<laughs> Exhaust Yone şey.
Herkes exhaust alsın.
Evelynn.
Herkes exhaust alsın.
Ben heal alayım ya.
Sırayla exhaust atsaydık keşke.
<laughs>
Abi Fab'a niye vereyim Gragas'ı? Ben daha iyi oynuyorum. Allah Allah.
Aa, Gragas mı vermedin bana? Neyse ki Veigar'ım vardı, almazdım zaten.
Hayda.
Veigar daha güzel.
Reyat mı?
Hadi bakalım.
Tabii ki tryhard olması
Nesine? Bir şeyin olması lazım. Bedava oynanmaz.
Doğru.
Best of 3, best of 3. Her maç arası.
Gazoz. Piklerle nasıl nesiniz mi? Oğlum iyi pikleri var lan. Berke'de Yone var ya. Kaybetme şansımızı görmüyorum.
Ne kasayım ya AD canı da? Kalkan mı kasayım?
AD Jan'a mı oynuyorsun harbiden?
Ciddiyim.
Trollüyor abi. Level 1'imiz falan çok güçlü bu arada. Skarner, Malphite, Gragas. Bu ne abi? İğrenç çarlar. Ben taşıyacağım ama sizi merak etmeyin.
Nusret, Nusret.
Çüş. Nusret'ini aram kanka.
mantıklı.
PS'leri bana bıraksanıza.
Abi baklavasının olması lazım ya.
Dur ben stack kasayım.
Tamam bırakacağım sana.
Asım sen de yaz.
Arada pushlayın da.
E'den falan da stack kasıyorum bu arada.
Nasıl yani E'den?
Ha?
W'dan nasıl tek geliyor kanka?
E'den adam stun yerse stack kasıyorsun. E'den W'den her şeyden stack kasıyorsun.
Öyle şey mi olur oğlum? Gerçek mi diyorsun?
Ciddi lan.
Diyeyim. Adam E'yle tutturursan stack. Aa bak çok kötü. <clears throat> Tam şu arka ikiliye vur.
Flash yok bunun. Flash yok.
Nice.
Güzel bana gitti.
Exhaustladım bunu. <laughs> Exhaustladım.
Niye <laughs> exhaust
Çok önde bu. Oha, flash'a ne gerek var Johnny?
Aha! Oy!
Helal.
Helal. Helal.
Abi ben Q max diyorum ya. W max diyordum. Dur şunu alayım abi, Allah rızası için.
Q, Q'ya max'a, Q'ya max'a.
Aa! Kardeşim Allah rızası için şunu alayım lütfen dedim ya.
Kanka yanlışlıkla vurdum ya.
Nasıl? Oha, W basıp çaldın lan resmen.
Oğlum. Kanka chat'e bakıyordum, oto vurdu.
Oto mu vurdu?
Ben trolledim ya.
Oho!
Ben tilt oldum ya. Vallahi trolleyeceğim ha.
Ayıp edersin bu kadar insana da sen bilirsin ya.
Ben vurmuyorum minyonlara.
Vallahi ayıp edersin.
10
Ben de
Vurun vurun ya.
CS oldum.
vurmuyorum.
<laughs>
Vurun vurun.
Gidiyorum.
Go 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 go.
Aa, ben kötü at.
Oğlum bizde Malphite de var.
Abi Asım yazsana neyine olduğunu şey yapsınlar ya.
Şunu ben alayım. Ne ne? <laughs> Ne?
Kaç
Abi yine
Neyini oynuyoruz
parası
biri vurdu ya.
neyine?
oynadın?
Oğlum yine sen mi vurdun kanka ya?
Evet.
Oğlum Çerez
Ben almadım.
Ben almadım oğlum hiçbir şey ya.
gelip niye? Lan basic atak attın abi.
Evet, trolleme artık ya.
Neyine olduğunu sor.
Q at. Bak arka ikili at.
Hah.
Ha, şu an at.
Bak bak görüyor musun?
Aynen.
Vurmaya çalışıyor abi Ryder. Eli havada yakaladık zar zor. Ben kasmıyorum oğlum stack. Göreceksin 0 AP oynuyorum ben. Ben bıraktım siteyi.
Bu stack iyi ya.
Tamam vurun vurun ya. Ben arada alırım. Şu maxlayacağım. Kanunu alayım yeter abi sadece bak. Tamam teşekkürler.
Onlar 6'da açılıyor bu arada ya.
<laughs> Altıda açıldı.
Ya hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Haberiniz olsun.
Hızlı açıldı bu.
Güzel.
Bizim komp fena bu arada ya ama benim ölmemem lazım.
Bizim scale var ya.
Var var.
Sen nasıl söylüyorsun abi bu kompta?
Benim adamlar ultileri koysa ölürüm önde. Ben severim önde yakalanmayı.
Oo.
Aha. Nereye gitti?
Ha?
Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor bu arada? Öldürme öldürme.
Ulti aldı, sal onu.
Öldür öldür. Oh.
Oy bu takım ne böyle ya?
Aa, adamlarda Evelynn varmış.
<laughs>
Aa aldık onu.
Gel gel gel.
Selçuk abi 15. kutlusun.
Oğlum hiçbir şey tutturamadım lan adama.
Fena oynuyorum ya bu League of Legends denen oyunu, lanet oyunu.
<laughs> Kardeşim ultin öyle demiyor ama.
Aha.
Oo.
Exhaust ayırdım ona. Oo abi.
Triple kill mı?
Flash'ım vardı ama değil. Oğlum ruletteye yalnız Evelynn gelmiş.
Aa doğru.
Rulet mi oynuyor eline? Hayda.
Galiba öyle.
Hayda. E şimdi o zaman çerez Gragas'ı bir devreye girsin o zaman he?
Çerez Gragas'ı.
Aynen öyle.
Yeah, don't get push it.
Kanonu alabilir miyim lütfen? Alamadım.
Aldın kanka, bir daha yok sana konun.
Cannon fazla mı veriyor?
Bir daha yok sana konun.
Abi aynen kendini çok fazla veriyor.
Haberin olsun.
Abi Tayfun chat'e yazmış ki Canon Canon diye ağlayacağına rakiplere Q atsana yazmış Tayfun.
Bıraktım alamadım.
Hı.
Rakiplere Q atınca geliyor mu stack şimdi?
Evet.
Geliyor geliyor. Her türlü geliyor.
Ya abi Q atsam da geliyor, W atsam da geliyor.
Oğlum zaten normalde de geliyor Asım o.
Nasıl öyle bir şey yok? Öyle mi lan?
Oo.
Rakibin atarsan at, ne atarsan at geliyor.
Öyle tabii abi.
E atsam bile geliyor abi.
Eyvah.
E'ni yerlerse bile geliyor sanırım.
Nasıl ya?
Evet.
Bildiğimiz abi ne nasıl?
Bütün skill'leri tutlar veriyor karşı rakibe vurursan.
Ama ben bilmiyordum arkadaşlar. Tamam o zaman alın istediğiniz abi, bana ne?
Arkaya gidiyorum.
Ya atma şu ultilerini kardeşim benim.
Oy ultiye bak.
Bari pil mil atarsın, bir işe yarar. <laughs>
Benim ultiler bayağı iyi geliyor oğlum.
Adamlar base'lerinde duracaklar abi utanmasalar.
Oy. Aha.
Oy.
BBD'nin gameplay'e bak.
Tuttum tuttum.
Bari alayım dedi.
Alihan'ın oynayışa bak.
Oy çok iyi tornado.
Gözlerime inanamıyorum.
Ne oluyor?
Abi Malphite'ın oynayışına bak.
Ne oluyor team?
Bir kişi ulti attı adam abi.
Kuleyi alalım ya.
<laughs>
Yayıncı fokusu attım ya o yüzden.
Buna buna buna. Abi.
<chuckles>
Oy!
Aim yok, aim yok.
Ya!
Ama bayıldı.
Çerezde de dedim.
Ha.
Bir can alan adamı flash'e attı da.
Gerçekten Yone'ye flash mı attı?
Ya yayıncı şekli oğlum o. Yayıncı şeklidir o. Yayıncı siz nereden bileceksiniz?
Gel gel.
Aha.
Aha.
Aa.
Oy.
Oo.
Armağan!
Aa.
Oha! Tutturuyordum ya. Oğlum ben hiç ölmemişim ki. Ben ne diyorum? Niye böyle?
Oo, ekstra stack mi verdi şimdi o ölünce bir de üstüne?
Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım? Asım item söyleyin.
Aha. Oy.
Of şu stun'ın güzelliğine bak ya.
Lan item söyle Asım.
Dur ha, şey al, aynen devam et. <laughs> Devam et. Cosmic Drive al.
O tamam.
Cosmic Drive al ya da Zhonya.
Devam ettim kanka, tamam, teşekkür.
Cosmic Drive ya da Zhonya al.
İtemin adı devam et arkadaşlar.
Shadow Flame de alıp tek atmak istiyorsan.
Siz de oynarken aramda devam et alırsınız.
<laughs> Oğlum build'in doğru gidiyor demek istedim işte. Devam et. Oğlum ne yapıyor? Çok sinirli Yasuo.
Arkadaşlar devam et alıyoruz.
Yeni video çekersin yeni eşya diye. Oha!
Oha! What was that? Tamam, zilin ultisi yok. We should go, we should go guys, guys.
Dur, Malphite ultisi için tek kişi bırakmamız lazım adamları. Şu an atamaz.
Abi Ryder nasıl ulti atacak? Ryder'a sen ne bakıyor?
Abi Ryder hiç Flame'e cevap vermiyor ama ya. Bu son Flame'imdi, bir daha atmıyor.
Evet.
Ben öleceğim ya.
Oy sinirlenmiş.
Patlattı çerez.
Go go.
Ben öldüm.
Full commit, full commit.
Nasıl bir giriş abi?
Shutdown'ları bıraktık.
Oğlum Janna'ya bak bizim. Takıma bak.
Ne var oğlum takımda? Canay'la ben taşıyoruz abi bu arada oyunu.
Oy ne dedi?
Boşa bak.
Nasıl ya?
Janna ile sen taşıyorsun maçı. Anladım.
Evet. Tamam Barış söylesin abi. Ben bir şey söylemiyorum bir daha.
Enes kendini taşındığını düşünüyor. Onu anlamadım ben.
Evet abi. <laughs> Lan aa! Alihan.
Asım öyle sesler çıkarma.
Go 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 go.
Abi bombayı girip bilerek bize patlatıyor.
Öyle sesler çıkartma.
Led sağda bekliyor. Ne bu kadar kolay almamız lazım normal mi?
Ne yapıyor abi rakip?
Yöne engage bakacak.
Rakip KD oyuncusu herhalde full abi. Adamlar girmiyor hiç.
Maç İVGS maçından daha çekişmeli geçiyor.
Aynen, daha şey mi? Rakip de bir bıraktı her şeyi abi. Bu ne böyle, gelsenize.
Bak birini sağda birini solda dursun. Evelynn arkamıza geçmesin.
Burada Evelynn.
Ha burada.
Tanklarda. Yöne bakıyor, yöne bakıyor.
Öldü. Girecek. Öldü öldü vurun. Exhaust attım bir de. <laughs> Eyvah.
Ay, ay.
Aha biri geliyor.
Tuttum tuttum tuttum.
Tamam o dilensin.
Çerez'in bu ultiler ne ya? Bu Çerez'in bu ultiler ne ya?
Aa adama aim yemedi.
Ulan çerez ya. Nasıl bir Gragas bu ya?
Go go go. Oyna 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 oyna. Yavaş.
Nasıl bir...
Oy!
Takip edemiyorum. Ben miydim ki ya? Abi şaka mı ya bu?
<laughs>
Abi yine Ryder'ın engage'ini öldük ya.
Abi Ryder'ın ultiler güzel de takım kötü ya. Takım takip etmiyor.
<laughs>
Ryder niye hiç konuşmuyor abi?
Yine Ryder'ın ultileri öldük ya.
Biz sessiz adamız ya. Yorum yok.
Maç başlıyor, kolu geldi.
Ryder ne düşünüyorsun bu savaş hakkında? Bu savaşı kaybetmeniz hakkında?
Daha başlamıyor, devam ki. Hasan, yandan maçı kontrol eder misin sana zahmet?
Anladım.
Ben açtım ben.
Abi ben elim kirliyken dokunmuyorum klavyeye.
Ben açtım ben bakarım.
Şu an yemek yedim.
Vay.
Şampiyon select başlamış kanka.
Aa, Amerika.
Aynen.
Yok yok.
Şampiyon.
Amerika, Amerika.
Size dokunmazsın tabii.
Yok köşeye
Hadi bitirme vakti geldi.
Abi.
dokunmuyorum ki. Dokunuyor muydum ben? Yemek yedikten sonra veya yemek yerken. Gibi bir şey vardı.
Oy çerez. Adam yanlış
Yaptığım işe
Draft başladı.
da yaptı değil mi adam?
bak ya.
Draft, draft.
Ulan nasıl çalışıyorum?
Çerez draft başladı. Draft. Tek işin draft bilmek.
Gerçek hayatta çalıştığımız gibi burada da çalışmaya devam. Tatil matil yok dedi.
Çerez. Linux çerez.
He.
Boş ulti atma kralı.
Evelynn ulti.
Draft başladı.
Draft mı başladı?
Hayda
I'm coming. Aa.
Tüm chat draft başladı diyor.
Oğlum ben draft başladı diyorum. 3 defa dedim. Duymuyor musun beni lan? Dur dur oyunu bitir oğlum. FF verme sakın. Ne yapıyorsun?
Harbi değil mi?
Ver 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 şuna.
Hayır, hayır, bitir bitir.
Çerez boş.
Bitir bitir.
Hayır hayır hayır. Bitti abi oyun.
Bitti abi oyun. Kazanacağız bu oyunu. <laughs>
Vur vur kazanalım. FF verme.
Aynen.
Kulelere vur ölümüne.
Samira banlanmış abi.
Arkadaşlar bitmiyor.
Samira mi banlanmış?
Hayır.
Evet.
Dur şu defeat yazısını.
Hadi Phoenix yazar ya.